Da e, nasıl davranmamız gerek, öncesi neler yapmamız gerek?
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi, Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinin ardından afet bölgesindeki ve kentteki depremzedeler için yürüttüğü çalışmaların yanı sıra Tekirdağ'ı olası bir depreme hazırlamak için yaptığı çalışmaları anlatmak için basın toplantısı düzenledi.
Son maddemiz ise kentsel dönüşümü teşvik amacıyla imar düzenlemeleri ile ilgili çalışmalar yürütülmektedir.
Deprem riskine karşı Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar ve devam eden projeler hakkında bilgilendirmenin yapıldığı toplantıya ilçe belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri ve kurum müdürleri katıldı.
Gelecek, birlikte gelecek düşüncesi ve sloganıyla iki bin on dört yılında yola çıktığımız bu çalışmalar kapsamında hepimizin hedefi sizlerle birlikte ilimizi dayanıklı hale getirebilmek.
Basına yapılan açıklamada Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Dairesi Başkanlığı koordinasyonunda iki bin öncesi inşa edilen binaların deprem performans analizleri yapılmaya başlandı. Başta deprem olmak üzere heyelan, sel, taşkın, oturma riski taşıyan alanları ilçe bazında belirlendi ve bu doğrultuda bir eylem planı oluşturuldu. Yeni deprem yönetmeliğine göre il genelinde zemin sınıflandırmaları tamamlandı.
Da e, nasıl davranmamız gerek, öncesi neler yapmamız gerektiği.
Değerli arkadaşlar, altı Şubat on ilimizde, merkezi Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman olan on ilimizde meydana gelen deprem felaketiyle Türkiye'nin gündemi tamamen buraya odaklandı ve bundan sonra da bu depremler alınacak dersler çerçevesinde Türkiye'nin adım gibi biliyorum ki deprem politikası değişecek, kentsel dönüşüm politikası değişecek, bürokratik işlemler değişecek. Yani artık bir kentsel dönüşüm için dört beş tane bir bürokratik işlemlerin olmayacağı düşüncesi olmaması gerekir. Bunun düşüncesi içerisinde.
Afetin ilk saatlerinde vatandaşlarımızın geçici olarak ikamet edeceği yapısal tehlike ve risklerden uzak toplam üç yüz elli adet afet toplanma alanı belirlendi. iki yüz afet toplanma alanımızda afet sonrasında ihtiyaç duyulacak elektrik enerjisinin üretilebilmesi amacıyla jeneratör panosu montajını tamamladı. on altı afet toplanma alanında konteyner tuvalet montajı yapılmış olup konteyner tuvalet sayısını arttırmaya yönelik çalışmalar devam etmektedir, denildi.
Deprem Risk Daire Başkanlığı'nın adını herhalde bundan sonra afet diye değiştirirsek, çünkü kuraklık bekliyor önümüzdeki süreçte.
Yapılan açıklamaların ardından basının sorularının yanıtlanmasıyla program sona erdi. Program öncesi programa katılan basın mensuplarına deprem çantası hediye edildi.